I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Olacak. Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Çok çılgın ve bol killi bir video olacak. İyi seyirler. Hemen şöyle bir evimize indik. Evet, iki kişi geldi arkadaşlar önümüze. Ama silah vermen lazım bak. Silah vermen lazım. Adam bize bakıyor. Neyse, adam yerimizi görsün. Silahımızı bulduk. Şarjörümüzü değiştirelim. Uzi'mizi alalım ve adamı rushlayalım artık. Yalnız adam hala o neden orada, ne yapıyor? Aşağı atladı. Biriyle savaşıyor. Öldürme onu, öldürme, zarar verme. Hayır, bana sıkıyor biri. Arkadaşlar bu ne ya, çok kalabalık.
Enemy down. Enemy.
Önce seni bayıltırım. Sonra seni öldürürüm. Bak burada arkadaşını öldürdün onun. Ben seni öldüremedim hemen bak. Arkadaşlar kimi öldürsem bayılıyor. Arkadaşını da başkaları öldürüyor. Sonra direkt kill geliyor. Ben öldüremiyorum. Bakın vurmayın birbirinize. Neredesin? Arkadaşlar anca burada birileri vardı. Evet, oraya gitmişsin galiba. Sesin geliyor. Buraya gel.
Koş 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 koş, çabuk koş.
Enemy.
Öyle yok Yusuf, öyle yok. Killerimin hepsini çaldın Yusuf. Arkadaşını çağır, arkadaşınla yüzleşeceğim. Sen misin onun arkadaşı?
Enemy down.
Aynen buymuş. Arkadaşlar şu yeşil dumana bayılıyorum ya.
Enemy down.
Neyse burada iki takım öldürdük ve bayağı bir killimiz ça- kaçtı yani. Ço- kimisini de çaldırdık. Onlara karşılık bot geliyor arkadaşlar bize.
Enemy down.
Oyun bizi çok seviyor. Gel lan buraya bot. Acı çekerek öl. Yani arkadaşlar oyun bize bot gönderdi onların yerine. Ne güzel benim için loot yaptılar. Ben de lootlanıp gidiyorum hemen. Hiç bakmama gerek yok. Mis. Hey yedi altmış ikilerimi attım bak. Ver yedi altmış ikimi ver. Ver kitini. Hadi gidelim. Bak ya burada da birini vurmuşlar. Niye vurdunuz ki? Hemen yeni ekiplere doğru gidelim arkadaşlar. Bak burada da birini vurmuşlar ya. Arkadaşlar artık vurmayın birbirinize. Kıymayın birbirinize. Sonra bize kill kalmıyor, anlıyor musunuz? Neyse çok güzel başladık. altı killimiz var. Karşımızda otuz beş kişi var. Şuradan köprüden hemen drop'a gidelim. Yani gayet güzel bir başlangıçtı. Killlerimizi çaldırmasak çok güzel olurdu. Ama artık yapacak bir şey yok. Aa burada da birisi var.
Enemy down.
Karşıdan araç geçiyor. Gördüm aracı. Gördüm seni botçuk. Aa bot değilmiş bu.
Enemy down.
Lan ben bunu bot sandım hiç. Şey bırakmıştım ben bunu ya. Arkadaşın nerede arkadaşın? Gir içeri gir hadi.
Arkadaşın yok herhalde. Neyim varmış? Oo, M dördüm varsa alırım reis. Çok kral adamsın. Eyvallah. Bu iyiliğini unutmayacağım. Benim bir zamanlar arabam vardı. Acaba nerede şu an? Kimle ne yapıyor acaba şu an? Bak ya, buraya gelmiş tüm botları öldürüyor. Lan sen demeyeceksin mi? Varenga'nın muhtarı Joe Dark gelir beni öldürür diye. Lan orada birini gördüm. Hemen çıkmam lazım. Sanırım o beni görmedi.
Enemy. Enemy down.
Hemen bunu da bitirdik. Şimdiye kadar çok iyi ilerledik. O molotof severiz. Ama oyunda yani arkadaşlar. Gerçek hayatta sevmeyin. Oo, hemen alana gitmemiz lazım arkadaşlar. Aha.
Enemy. Enemy down.
Burada birini daha harcadık arkadaşlar. Şimdi adamlar bu tarafta savaşıyor arkadaşlar. Ben bu taraftan alana girmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Araba. İki kişi. Oh, rahat rahat gidiyorlar alana. Aha, indi oraya. Bunlar arkadan geldiğine göre kimse yoktur ya. Bunlara sıkmamıştı. Bak ya, adamın arabasını patlatmışlar. Hiç yakışıyor mu size?
Enemy. Enemy.
Ay.
Enemy down.
Ay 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 aman Allah'ım. M iki yüz kırk dokuz ne lan? Beni mi öldürmek istiyorsun? İki tane sisimiz var. Şu anda kullanmamız lazım. Şöyle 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 alana girebilir miyiz acaba? Orayı da sislemişler. Gördüm sizi. Lan be, o Toroslar çok güzel yerde ya. Vurun vurun birbirinizi vurun arkadaşlar. Ne kadar az o kadar iyi. Vurun birbirinizi. Arkadaş şimdi buraya yatmayayım da ne yapayım?
Enemy. Enemy.
Aynen öyle, sizin beni görmemeniz lazım şu an. Alanı bu tarafa verdiğine göre orada birisi var arkadaşlar. Benim bunları temizlemeden geçmeme şansım yok. O R P G mi? Ya arkadan gelme ya.